Kafkas Kartalı Şeyh Şamil. Haziran 1797 yılında Dağıstan Gimri'de dünyaya gelmiştir. Çocukluk döneminden itibaren ulemalardan ders alarak yetişmiş, 30 yaşına geldiğinde tefsir, hadis, fıkıh, edebiyat, tarih, sarf, nahv, fen bilgileri, zahiri ve batini ilimleri öğrenmiştir. Yüzyıllarca Ruslar ile mücadele eden Kuzey Kafkasya halkı, 17. yüzyıldan itibaren İslam dinini benimsemiş, İslam sancağına hizmet eden imamlar yetiştirmiş ve bu sancağı taşımak uğruna 5 asır boyunca Rus saldırılarına direnmiştir. Bu imamlardan biri, büyük imamların kumandanlığını yaptığı savaşlarda yer almış ve onların yardımcılığını yapmış olan Şeyh Şamil'dir. 32 yaşında imam olan Şeyh Şamil'in Irak'ta olduğu sürelerde Kafkasya Müslümanları Ruslara savaş açmıştı. Savaş haberlerini alan Şeyh Şamil, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin talebesine halifelik vermesiyle Kafkasya'ya geldi ve büyük imamların yanında savaşa katıldı. Uzun süre devam eden bu savaşta Kafkasya tarihinde önemli yere sahip olan birçok öncü imam şehit edilmişti. Rusların Kafkasya'daki Müslümanları esaret altına almak için uğraştığını gören Şamil, Kafkasya'nın özgürlüğü için mücadeleye dahil oldu. Bir Nakşibendi şeyhi olan Şamil, lider seçildikten sonra güçlü hitabeti, kararlı tutumu, askeri ve siyasi dehasıyla Dağıstan'da ve bütün Kafkasya'da etkili oldu. Hem idari hem dini otorite olarak kabul edildi. 1835'te İmam Şamil, Çeçenistan ve Dağıstan'da toplanan alimler ve millet temsilcileri tarafından başa geçirildi. Küçük yaşlarından itibaren at binme ve kılıç kuşanmada ustalaşan İmam Şamil, sahip olduğu ilim ve bilim alanındaki bilgileri 25 yıl boyunca süren savaşlarda kullanarak bütün Kafkas halklarını etkilemiş, aynı zamanda da İslam ülkelerinde ün sahibi olmuştur. Hürriyet ve cihat kavramlarını birbirinden ayırmadan arkasında yüz binlerce mürit toplamıştır.
Osmanlı Devleti Mayıs 1854'te Dağıstanlı Halil Bey'in teklifiyle Şeyh Şamil'e Dağıstan Serdarı Ekremi unvanını verdi. İmam Şamil, Ruslara karşı savaşında ağır yaralar aldı, aç kaldı, dağlarda yattı. Ancak mücadelesini uzun yıllar sürdürdü. 1287 Zilhicce ayının 25. gününde Medine'de vefat etti. Cennetül Baki kabristanına defnedildi.